Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle video çekiyoruz. Bir dakika. Saklambaç şu anda. Saklandım. Ne videosu giymiş? Evet, Sedoş gördü Sedoş. Hebelendi, hebelendi. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Hebelendiyse sıkıntı yok. Hebelendi, sıkıntı yok. Şimdi bu. Ha, video ama. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Biraz gözükün ya.
Göktuğ. Göktuğ. Göktuğ, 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 Furkan.
Aga be.
Arkadaşlar efsane mi ebeledim.
TikTok çekmek için ağlıyor.
He.
Annesi de izin vermiyor.
He. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna yumruk atın.
Evet arkadaşlar.
Ama abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Videolarımızdan daha çok görebilmek için abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Herkese bay bay.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.